Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on üç Elektrolit Çözeltiler. Çözeltilerin elektriksel iletkenliği ile ilgili Arrhenius önemli çalışmalar yapmıştır. O dönemde yaygın görüş, iyonların yalnızca elektrik akımının geçmesiyle oluştuğu yönündeydi. Ancak Arrhenius, iyonların katı maddelerde var olduğu ve katı suda çözündüğünde birbirinden ayrıştığı sonucuna vardı. Sodyum klorürde olduğu gibi. Aynı şekilde hidrojen klorürün de sıvısında iyon yok fakat suda çözündüğünde iyonların ayrışıyor. Her iki durumda da iyon üretmek için elektrik gerekmiyor. Arrhenius, elektrolitik ayrışma teorisini çözeltilerin elektriksel iletkenliklerini açıklamak için geliştirmiş olsa da bunu daha geniş bir şekilde uygulayabilmiştir. Arrhenius'un ilk başarılarından biri Hollandalı kimyager Van't Hoff tarafından tanımlanan koligatif özelliklerin belirli anormal değerlerini açıklamasıdır. Buna bakalım şimdi. Bazı çözünen maddeler koligatif özellikler üzerinde beklenenden daha büyük bir etki oluşturur. Örneğin elimizde sıfır nokta sıfır bir molarlik bir sulu çözelti olsun. Bu sulu çözeltide beklenen donma noktası alçalmasını hesapladığımız zaman sıfır nokta sıfır yüz seksen altı santigrat derece oluyor. Eğer çözeltimiz sıfır nokta sıfır bir molarlik bir üre ise, yani elektrolit olmayan bir çözelti ise ölçülen değer de beklenen değerle aynı sıfır nokta sıfır yüz seksen altı santigrat derece oluyor. Fakat çözeltimiz sıfır nokta sıfır bir molarlik bir sodyum klorür ise, yani elektrolit bir çözelti ise o zaman ölçülen değer beklenenden farklı sıfır nokta sıfır üç yüz altmış bir santigrat derece hesaplanmış. Burada Van't Hoff faktörü devreye giriyor. Van't Hoff faktörünü I ile gösteriyoruz. Van't Hoff bu faktörü çözünen bir elektrolit ise ölçülen koligatif özelliğin değerinin beklenen değere oranı olarak tanımlamış ve şu şekilde de yazıyoruz. Ölçülen donma noktası alçalması örneğin beklenen donma noktası alçalmasına bölüyoruz. Şimdi, e, az önce sodyum klorür için bu I değerini hesaplayalım. Ölçülen donma noktası alçalması eksi sıfır nokta sıfır üç yüz altmış birdi. Beklenen değer de eksi sıfır nokta sıfır yüz seksen altı. Buradan sonuç bir nokta doksan dört, yani yaklaşık olarak iki geliyor. Arrhenius'un teorisi de farklı çözünen maddeler için Van't Hoff faktörü i'nin farklı değerlerini açıklamamızı sağlıyor. Üre, gliserol, sakkaroz gibi elektrolit olmayan çözünen maddelerde I değerini bir alıyoruz. Elektrolit çözeltilerde de suya bıraktıkları iyon sayısına bakıyoruz. Sodyum klorürde bir tane sodyum, bir tane klor şeklinde iki iyon oluşturacak. O zaman I faktörü iki olarak alınacak. Şurada hesapladık zaten. Magnezyum klorürde de bir magnezyum, iki klordan toplamda üç tane iyon oluştuğu için I faktörünü üç olarak alıyoruz. Asetik asit gibi az çözünen maddelerde de hesaplanan değer, e, birden büyük, ikiden küçük olarak hesaplanmış.
O zaman denklemlerimizi I faktörünü ekleyerek yeniden düzenlersek şunları elde ediyoruz. Yani aslında denklemlerimize sadece i'leri ilave ediyoruz. Ozmotik basınç. İki tane denklem yazmıştık. Buradaki C derişimdi. E, donma noktası alçalması ve kaynama noktası yükselmesi de yine i'leri ilave ediyoruz. Bu denklemleri tabii ki elektrolit olmayan çözeltiler için de kullanıyoruz. Sadece i'yi bir olarak almamız gerekiyor. Şimdi bir örnekle biraz daha iyi anlayalım. sıfır nokta sıfır sıfır yüz kırk beş molal magnezyum klorür sulu çözeltisinin donma noktasını tahmin edin demiş. Magnezyum klorürü önce iyonlaştıralım. Magnezyum artı iki, bir tane ve iki tane de klor eksi bir şeklinde iyonlaşacak. Burada üç tane iyon olduğu için I faktörümüz üç olarak kabul edeceğiz. Donma noktası alçalması formülünü yazalım. Delta T'de eşittir eksi I, K D ve M şeklinde olacak. Delta T D eşittir I değerimiz üç, K D değerimiz bir nokta seksen altı ve molaliteyi de sıfır nokta sıfır sıfır yüz kırk beş şeklinde vermiş. Buradan donma noktası alçalmasını eksi sıfır nokta sıfır sıfır seksen bir şeklinde hesaplıyoruz. Yani donma noktası sıfır nokta sıfır sıfır seksen bir derece düşmeli. O zaman donma noktasını yazarsak, bize donma noktasını soruyor, alçalma miktarını sormuyor. sıfır derecede donan su, e, şu kadar azalacağına göre donma noktası da eksi sıfır nokta sıfır sıfır seksen bir santigrat derece olmalıdır deriz. Kolloidal karışımlar bir maddenin kendisi için çözücü olmayan bir ortamda bir bin nanometre boyutlarında dağılmasıyla oluşan heterojen karışıma kolloidal karışım diyoruz. Karışımdaki kolloidal parçacıklar gözle görülemeyecek kadar küçüktür. Süzgeç kağıdından geçebilirler. Fakat parşömen kağıdı veya membrandan geçemezler. Bu önemli. Bir karışımın gerçek bir çözelti mi yoksa kolloidal bir karışım mı olduğunu belirlemenin bir yolu da karışımdan ışık geçirmektir. Işık gerçek bir çözeltiden geçtiğinde ışık hüzmesine dik bir yönden bakan gözlemci ışığı görmez. Fakat kolloidal karışımda ışık, e, çok yöne dağılır ve kolayca görülebilir. Şurada da zaten net bir şekilde görülmüş. Buna Tyndall etkisi denir.
Son olarak bir tablomuz var. Bu tablomuzda da gerçek çözelti, kolloidal karışım ve süspansiyonun e, parçacık boyutu, geçirgenlik, görünürlük, Tyndall etkisi ve dış görünüş bakımından birbirinden farklarını gösteriyor. Bu tabloyu da derslerinizde kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.